Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bana göre dünyanın en sinir bozucu oyunu. Evet. Yani sinir krizi geçirmemeye çalışacağım.
Geçirmemeye.
İnşallah. İnşallah. Evet, benim Steam hesabımda Stumble Guys hesabım böyle. Çok güzel. Bekleyin, zenci olsun. Zenci. <laughs> Zenci. Evet, hemen oynaya basarak başlayalım. Tut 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 tut. Çok sinir bozucu bir müziği var. Hadi başla artık. 2 saat seçmeyecek. 2 saat seçmeyecek hadi. 2 saat seni bekleyemem. 2 saat bunu bekleyemem. Bunu bekleyemem. Anladınız mı? Anladınız mı? Evet, en sevdiğim harita geldi. En sevdiğim harita. Git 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 git. Oyun donma oyun. Oyun donma oyun. Aga şöyle. Aga aga kayma kayma. Kayma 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 kayma. Şöyle şöyle şöyle. Abi çok iyiyim. Çok iyiyim. Bayağı iyiyim. Bayağı iyiyim. Oyun donuyor şu anda derken. Ve kolaydı abi. Kaçıncı olarak girdim? İkinci olarak girmişim. Herhalde ikinci olarak girdim. İkinci olarak girdim. Bekle, rastgele birini izleyelim. Ben hedef değiştirmek istiyorum. Abi bunlar daha burada ya. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Ve hemen ikinci tura geçelim. Birinci tur bizim için çok kolay geldi. Övmek gibi olmasın ama çok basitti. Çok basitti.
Tamam, zıpladı hemen. Ben bu Stumble'ın haritalarını ezbere biliyorum. PlayStation'dan da oynadım ben. O yüzden Stumble haritalarını ezbere biliyorum. Ya mesela buradan şöyle geçeceğim, böyle yapacağım. Size de iki taktik verebilirim ya. Çok iyi geçtim. Abi çok iyiyim. Ya GG GG abi GG. Çok basit, çok basit, çok basit, çok basit, çok basit, çok basit, çok basit. Bu ne yapıyor yani? Bunlar ne yapıyor şimdi? Bu elma. Laser Tracker ya. Şimdi Laser Tracker gelecek. Şimdi Laser Tracker gelecek. Biliyorum. Çünkü az önce sağ alt köşede başarım geldi. Laser Tracker'ı kazandınız diye. Ben Steam'den oynadığımı belirtmek isterim. Abi ne yaptım? Abi ne yaptım ben? Of ya, ben dünyanın en iyi Stumble oynayıcısıyım. Ya zıpla sana, zıpla sana ya. Zıpla ya. Ayrıl, izlemiyorum sizi. Ayrılsın ya, ayrıl ya. Yuhuu. Bu ne? Aha. Adım. Adımları hemen kuşanalım. Oyna diyerek başlayalım. Benim. Ah. Bekleyin. Şöyle döndürelim adamı. Arkadaşlar BS'de team olalım diyor. Team diyor. <laughs> Ben bu Ronaldo formasını istiyorum ya. Ben bu Ronaldo formasını istiyorum. Sakın düşme oradan. Kalk ayağa. Ya abi nasıl ya? Ya gülme sen de. Ben de çok güzel oynuyorum. Benden daha İstanbul'u oynayan bulamazsın. Abi çok iyiyim. Ya çok iyiyim.
Niye çocuğa kapıyı açmıyorsunuz?
Efsaneyim. Harikayım. Tamam.
Ulan fazla çocuğa açıyordum böyle böyle.
Gel hadi sen de izle. Gel.
Dur gel gel.
Dön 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 dön. Mert Ündar. Yok Cengiz Ündar. Evet arkadaşlar, bu benim minnak kuzenim. Minnak. Daha 2 yaşında. Görüyor kanka, kamera açık.
Harbi mi?
Harbi. Burada göremiyorsun. Buraya kaplasa burada yazılanları nasıl göreceksin kanka? Bence OBS Studio burada çok iyi bir akıllılık yapmış. Ama videoda kameram gözüküyor, merak etme.
Şey ya.
Bence çok akıllı. Ben o yüzden OBS Studio'yu tercih ediyorum. Abi nasıl geçtim? <laughs> Abi zıpla. Direkt buradan en alt kat. Hatta şuradan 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 geç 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 geç. Abi zıpla zıpla. Çok iyi. Tam ucundan harikayım. Zıplamadı bak, değdi oraya, değdi, hatta kaydı da değdi. Abi sakın. Nasıl ya? Nasıl? Açıkla bana. Açıkla. Açıkla. Ayrıl, ayrıl, ayrıl.
Abi Sky Silent oynamayacağım. Carnival Choose oynuyorum. Carnival Johase. Mrs. Olsun. Hangisi gelsin? Bu geldi bak. En kötü harita geldi. En kötü harita geldi. Ben bu haritayı biliyorum. Dünyanın en kötü haritası. Bak daha buradan eğleniyorlar biliyor musunuz? O kadar botlar. Ben buradan o adaya atlarım dostum. Baby you do something for yourself. Would you like some? Stop it. Son anda zıpladım. Çok iyiyim. Bayağı iyiyim. Uf, burada çok panik yapıyorum nedense. Geçtim, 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 geçtim. Çok iyi. İşte bu kadar basit. Hadi Aras gel dans yap, dans edelim. Nasıl ölmedi? Oyunda bug var. Oyun bug'lı. Bence orada kal. Oyun bug'lı, adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Bug'lı, bug'lı. En kolay harita bak. Tam en arkada durunca zaten ölmüyorsun. Burada dur. Bitti. Bak adamları iterek de düşürebiliyorsun. Çünkü nedense burada AFK kalıyorlar. Sakın var ya. Evet harikasın. Ha ha. Ha ha. Gördünüz mü adamları iteceğim diye kendisi düştü. Ah, ah, ah.
Ağlamayacaksınız. Çok iyi. Harika. Tekte geçtim. Tekte geçtim orayı. Bence en sıkıntı yerde orası. Abi çok iyiyim şu anda. Ben kazanacağım. Evet. Kusursuz geldim. Kusursuz geldim. Kusursuz geldim.
Aga değişsin ne ya?
Player 1 L D S V A N V saçma sapan şey.
İnanılmaz yani bak.
Uhu, bilete git. Bunu istiyorum. Al bunu. Şatafat kutusuymuş. Bu ne? Yok, ben onu istemiyorum. Hayır, şatafat. Şatafak değil. Şatafak değil, şatafat. Ver şunu. Bağırma. Ve iki maç daha atalım, videoyu bitireceğim. Ya abi ben çok profesyonelim. En sevmediğim harita. Dünyanın en kötü haritası. Dünyanın en kötü haritası derim, başka bir şey demem. Başka bir şey diyeni zaten Tahtalıköy'e göndersinler. Çok iyi. Harika. Harika harika. Çekilin, ilk ben gideceğim. Cici cici. Ben bu işlerde uzmanım. Professional.
Eğer birinci olursam videoyu bitiriyorum. İnşallah birinci olamam. Ne beddua ediyorsun? En sevdiğim Water Park geldi. Hadi bakalım. En sevdiğim su parkuru geldi.
Bu da güzel bu arada. Bu Water Park'ta böyle kendi taktiğinizi bulacaksınız. Mesela ben
Ben o lavlardan gidiyorum. Lavlardan gitmeyen adam değildir.
evet o lavlardan gitmek kesinlikle bir şey. Hem hız kazandırıyor hem her yerini öğreniyorsun. Ve o lavlardan gitmek biraz daha kolay.
Çok iyi. Çok iyiyim. Bas dostum. Bas man. Helalsin man. Abi çok iyi.
Harika bak.
Yapma. Çok iyi. Yes! Birinci bitirdim. Birinci bitirdim. Çok kolaydı. Çok kolaydı. Çok kolaydı. Helalsin adamım. Aynı benim gibi oynuyor. Aynı benim gibi oynuyor. Aynı benim gibi oynuyor. Laser Tracker. Oo, ilk turda nasıl şov yaptığımı hepiniz gördünüz. Şöyle gidiyordum. Şöyle şöyle atladım, anladınız? Şöyle şöyle. Ya sen bir sus, sanki sen çok atlayabiliyorsun ya. GG. Ağlamayın GG. Ha ha GG. Ah. Ha adam öldü ya adam.
O büyük kesinlikle.
Ya nasıl? Var ya, o adam yüzünden öldüm. O adam yüzünden öldüm. Ayrıl. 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 Aha. Aha bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. 50 mücevher mi? Ama nasıl ya? Ben kaç dakika olmuş ona bakayım. 19 dakika olmuş, tamam. Bir maç daha atalım, sonra videoyu bitiririm.
Abo!
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne oldu? Elmas mı buldun? Yağmacı kulesi miydi o? Oo, yağmacı kulesi bulmuş.
Yok kanka. Elmas bulma gerek.
Tamam, biliyorum az önce elmas bulduğunu.
Kurt doğru. Kurt.
En sevdiğim harita harita. Bunu da geçemezsem artık yani.
Eğer burada yağmacı kulesi varsa demek sana bir spoiler vardır.
Abi şifre koşuyor muyuz ya? Abi ya bak.
Golem var.
Yok, koşma yokmuş. Belki şifre koşabiliriz dedim de. Ya neden çarpıyorsun mesela? Neden çarpma gereksinimi duyuyorsun? Hayır. Çok iyi. Oh yeah. Oh yeah. Aklıma Granny 2'deki o radyodaki müzik geldi ya. Babies, yo, oh just it is gone. Oh yeah, I'm just it is gone. Na na. Ya bu ne yapıyor bu ne yapıyor? Geç şunu. Adam daha birinci yerde. Heh. Heh, bak kurtlu seni tutuyorum. Kurtlu seni tutuyorum. Helalsin dostum. Kurtlu ne yapıyorsun dostum? Geçtin sen orada, ne yapıyorsun dostum? Bazıları gerçekten bu oyunu oynamayı bilmiyor. Tabii ben biliyorum sadece. Ben neredeyim? Abi sevincimi görmek istiyorum. Sevincimi görmek istiyorum. Sevincimi görmek istiyorum. Çok sıcakladım şu anda.
Abi git. Hadi harikasın. Baby's your oh shit motherfuck you. Of. Oh yeah. Ya bir yürü git. Bir yürü git. Son kişi, son kişi. Abi son kişi geçtim. Geçemeseydim var ya.
Alkış.
Ne oldu? Ya senin gidi şakacı seni. Block dash geldi. Ne oldu? Ya. <laughs> Bir acımış gibi yapıyor sonra. Ha diye gülüyor ya. Baby's your fucking man is just your oh yeah I'm gonna oh yeah I'm gonna oh yeah oh yeah I'm gonna oh yeah. Oo, oh yakışmadı. Yakışmadı, yakışmadı, anladın? Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Bak az önce kalp yaptı beni tutup lazerleri götürdü. Allah'tan son anda lazer şeyi bitti. Allah'tan son anda emoji süresi bitti. Yoksa lazerler de öldürüyordu beni. Sen bittin oğlum. Abi zıplasana, ne oluyor ya? İki kere space'e basıyorum.
Yoktu.
Aha. Yes. İki kişi kaldık sadece. Hayır ya, aynı anda düştük ya bak.
Bu videonun başında bana göre oyunun dünyanın en küçük oyunu demiştik ya. Şu an tam olarak onu.
Yürü git ya. Ya sen de bir kapan. Aha al. Ver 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 ver. Ver, düzgün bir şey çık. Düzgün bir şey çık. Allah'ım verdiği şeye bak. Allah'ım verdiği şeye bak. Bırak, Alt F4 atacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.